Bugün sizinle birlikte de Minecraft'ımızı oynuyoruz arkadaşlar. Ben arkadaşlar hile yardımcıyla arkadaşlar burayı yaptım arkadaşlar. Yani bizim böyle evimiz yerimiz kaybolmuştu arkadaşlar. Bunu isim de koydum arkadaşlar. Artık yani videomuza kaldığımız yerden neyse eşyalarımızı nereden buldum deyin arkadaşlar. Videomu açtım. Oradaki videomun evi böyle yapacaktım. Evim aklımdaydı arkadaşlar. Eşyalar böyle. Evet arkadaşlar, ben fazlasını almadım. Yani az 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 tane işte. Bundan hiç yoktu. Bundan sadece Ender. Evet, ondan da bir tane aldım arkadaşlar. Ay. Toprak koydum oraya bir tane arkadaşlar. Şunlar bir yolumuz kaldı. Burada tabii bunlar var arkadaşlar. Başlarsak sadece bunlar kaldı. Bunları da koyalım. Yani evim hiç böyle arkadaşlar. Bir de burası var. Yemekler bölümü nerede? Yemekleri. Bak bu. Bu da eve giriyor oğlum. Yani yemek arkadaşlar bu köyleri tutacağız ki. Yani bayağı bir uzun, hep köyde arkadaşlar. Canımız saldırıyor mu? Saldırmıyor, tamam, rahat. Şimdi arkadaşlar tutacağız dedik ya. Yani köyü darmadan yapacağız. Biz balon kafanın sevdiği gibi evet arkadaşlar seviyoruz onu. Hey, tam. Tamam. Yemeyelim, tamam. İşte arkadaşlar biz havucu, ben havuca bayılırım. Havuca bayılırım. Havuç havuç altın havuca bayılırım ben. Altın havuç kraldır. Kraldır altın havucumuz. Hepsini hızlıca. Her resmen tutuyoruz arkadaşlar. Yok şey, tamam. Güzel, beni bildiği o videoyu izlerseniz hileden şey alıyordum arkadaşlar. Yatak almıştım da. Şimdi unuttum, pembe miydi bilmiyorum, pembe. Şimdi bu evlerde zaten olmaz. Bu evde galiba Creeper patlamış. Kim patlattı acaba?
Ben aslında arkadaşlar beni patlattım. Creeper'ı buraya kadar getirdim. Ben yaptım. Adamların içini bozdum. Patatesli adamdır lan. Arkadaşlar şimdi bir yerden bu kadar havuç çıkar mı birader ya? Havuç. Havuç delisi mi olacağız kardeşim ya? Amca özür amca. Amcayla takas yapalım bakalım. Bir de iki ümit verirsin. Alkış. Alkışlıyorum. Oğlum bak şimdi. Sen de kardeşim neydi onun? O kırmızı meyveden yok, tamam mı? O yüzden sen burada ne yapıyorsun oğlum? Burası senin şeyin değil. Basit. Ay Allah ya sabır. Ya sabır. Oğlum. Bak git lan, bak git oğlum, bak git lan. Bak git oğlum, seni öldürürüm lan, döverim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Golem. Golem geliyor, haydi arkadaşlar, öldük öldük öldük. Kaç topuk eve eve eve. Eve topuk topuk eve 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 topuk topuk. Abi topuk topuk. Topuk şu an bizi dövmüş. Dövüyor abi. Kastı lan bizi. Topuk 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 topuk. Golem dövecek bizi. Golem abi dövecek bizi. Dövme dövme golem abi, golem abi. Arkadaşlar gelecek sefer arkadaşlar buraya şey yapıyoruz arkadaşlar. Balkon yapıyoruz. Evet arkadaşlar burası yok. Burası şey arkadaşlar. Oraya şey yaptım arkadaşlar. Burada çöp falan var. Yemek. Benim şeyini şuraya koyuyorum. Nereye koyuyorum bilmiyorum. Yemek bakalım. Ben artık korkuyorum. Abi sırası geldi ya. Geldi geldi. Alalım. Elmas set falan şey. Önce demirler denemesiyle bir şey yapalım. Odunumuz da yok. Odun kıtlığı yaşayacağız. Odun kıtlığı. Evet arkadaşlar burada bilgisayarımız var. İnşallah yok arkadaşlar. Odun kıtlığı yaşayacağımız için arkadaşlar hemen. Ben burayı bir arkada. Evet arkadaşlar ben burayı bilmek için bir de arkadaşlar bir sürü yer aradım. Bir saat falan oldu yani arkadaşlar. Arkadaşlar bir saat sürmedi. Yapış. Evi yapış bir saat sürdü. Bunu arayış 10 saniye sürdü. Neden 10 saniye sürdü diyorum arkadaşlar, çünkü köy yazdım direkt çıktım.
Abi şuraya da bir tane ne yapsaydık? Ha, akşam madene girebiliriz, oradan maden varmış burada. Hem çok büyük bir maden var arkadaşlar, ben biliyorum. Çünkü madeni buraya ben bir süre yapmıştım. Bir yere bir tane yapalım. Aramıza hoş geldin çocuk. Hayır, bir dakika yaptım. Sesin niye çok uzun? Şu şey var arkadaşlar, çünkü misafirler var. Şöyle yapalım, şurayı şöyle şöyle şöyle. Ben şu an bir dakika evimizi göstereyim arkadaşlar. Evim için eşya topluyorum şu an arkadaşlar. Aa, o pisliğin biz niye yapmamayız arkadaşlar? Elmas şeyini yerde gel. Arkadaşlar artık oyunu açık artık kapattım da videoyu arkadaşlar. Evimde videoları kapatacağım arkadaşlar. Minecraft'taki evimde açık. Çünkü arkadaşlar şey, o zaman şey oluyor arkadaşlar. Canavar beni öldürüyor. Gidiyor elmas şeyler. Elmasında da kalmadı artık. Artık maden yapmayacağım. Madeni şeyden yapacağım arkadaşlar. O yandaki yerden, şu yarık gibi yerler var ya arkadaşlar. Oradan yapacağım. Neden dersiniz? Çünkü arkadaşlar artık maden aramak istemiyorum. Evin altını kazacağım ya, değil yani. Değilim yani. Kazarsa iğrenç gerçekten. Oğlum evin içinde hangi? Bizim evimiz belli şu an, madenimiz fazla yok. Evet, madenimiz fazla yok. Odun yeterli inşallah. Yeter inşallah, yeter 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 ya. Evet yeter yani de evet yeter yeter. Yeter ya. Birazcık daha toplayalım arkadaşlar. Birazcık daha, birazcık oğlum. Evde mi toplasam ya? Ben öyle bir şey yapmam. Yani yeni malzemelerim varsa bir yaparım arkadaşlar. Kimin varsa aldığı işini evcilleştirin vay be. Tabela da koydum he. Sen ne diye.
Şurada hocam direkt. Evet, çok uzak. Sadece geceleri. Hayda. Ne yapalım? Ne yapalım bari balkonun planını. Bari balkonu şimdi yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Yanlış oldu abi. Evin tipini bozacağız onun. Çit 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 çit. Hemen bence ofise toplanalım şimdi geri. Elmas kılıcımız varken sen ne yapacaksın? Zombi.
Evet arkadaşlar çiftlik. Ne bileyim çiftlik ya çiftlik. Hayvanları topluyoruz. Arkadaşlar buna 5 like gelirse arkadaşlar şey yapacağım. Oraya gideceğim arkadaşlar. Hazırlanacağız arkadaşlar oraya gitmek için.
Efsane video atmışlar lazım.
Nasıl? Susar mısın? Evet arkadaşlar çok özür dilerim. Abim yaptı her şeyi. Ben istemeyin, abim yaptı her şeyi. Evet arkadaşlar 8 like gelirse oraya gidiyorum arkadaşlar. Oradan onların gününü bir alıp geliyoruz arkadaşlar sizin için. Sadece arkadaşlar sizin için. Tavuk sen oraya gireceksin tavuk. Çit kapısı, çit kapısı. Çubuk lazım. Hayda. Biz direkt şu an direkt yedik ya. Şimdi ben bayağı bir odun toplarım ha. Ben odun topluyorum. Allah Allah Allah. Evet arkadaşlar. Burada videomuzun sonu arkadaşlar. Evet bildiğiniz gibi arkadaşlar yine söyleyeyim. Kişi söyleyeceğim arkadaşlar. 8 like gelirse oraya gideceğim. Arkadaşlar bir de ben odun toplayacağım arkadaşlar videonun sonunda uzaklara gidip. Arkadaşlar ilk önce biz şunu lan elmaları çalmış o. Ne çalmış onları ne? Oğlum seni yok ederim lan, yok ederim oğlum. Yok ettik arkadaşlar. Elmasını da iki ekleyelim. Yok eklemeyelim. Cam kıracaktık az kalsın.
Topladıklarımızın yerini belirliyor. Bunu buraya koyuyoruz. Bu direkt buraya. Bunları böyle. Şimdi videomuzun sonunda abone olmayı unutmayın. 8 like.